Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi izlemeler. Tekli moda girdim bugün. Full alt set üstün M K. Oo, doğduğumuz yere bak. Güzel. Sol taraf bize oynayacak büyük ihtimal. <laughs> Biz yapıyorsa hani duvar kenarından büyük ihtimal oynayacak. Aa, adam zıpladı oradan. Geliyor demek ki. <clears throat> İlk olarak onu karşılamamız lazım. Tabii ki yapabildiğimiz kadar, eee, full rush oynamaya çalışıyoruz. Ama biliyorsunuz tekli mod pusucu modudur. Biraz daha dikkatli de oynamamız lazım. Eee, büyük ihtimal yani pusucu olsa da tünel tarafta falan tünel tutan biri olsa sıkıntı yok. Yani nerede pusacağı, nerede şey yapacağını biliyoruz. <clears throat> O yüzden aa, adam orada. Bir dakika. Bomba atar. Yok, olmadı. Bir dakika. Bir dakika. Yaklaşmamız lazım. Tıfıl galiba. Bir dakika. Bir dakika. Hadi göster. Yat aşağıya. İşte bu ya. İşte bu ya. Babaya kafa tutmaya çalışıyor. Allah Allah. Teke tek fight'a çıkmaya çalışıyor babayla. <clears throat> Şaka mısın sen kardeşim? Şunları da alalım, ne olur ne olmaz. <clears throat> Boss keseriz. Bu taraftan gelen büyük ihtimal bu yakında olmayacak. Ee, tepede adam doğuyor. Bir şeyin içinde doğuyor. Sağ tarafta. Ee, Tokilerin içinde. Biri de biraz daha solunda. Şey tarafta doğuyor. Tam so- sokağın sonunda, caddenin <laughs> sonunda bir tane daha doğuyor. Belli değil. Cadde sonundaki büyük ihtimal şey oynuyor. Ama Toki'deki markette pusabilir. Toki'de pusabilir. Ee, bir de tünel girişinde pusabilir. O yüzden <clears throat> biraz dikkat ederek şuradan boss'u keselim diyorum ya. Bu biraz daha boss'a güğüm şey yapalım. Biraz e, zaman şey yapalım. Geçirelim. Belki de boss'tan da güzel bir şey verebilir. Silah veya ne bileyim altı zırh, altı kask veriyor ya bazen. Ne verdiyse alacağız. Bir dakika. Şuradan çıkıyor. Şeye doğru, boss'a doğru umarım pompalı değildir. Lan pompalı. <laughs> Çık dışarıya. <laughs> Bir dakika. Aldım pompalı. Lan lan. Lan ölmüyor ki bu. Allah Allah. Yat aşağıya. Bir dakika. Ayak sesi var yanımda.
Tamam. <clears throat> Adam gelip şuradan bir bomba atar atarsa gideriz. O yüzden kitimizi biraz fullleyelim. Yani canımız full olsa bile bir bomba atar atarsa gerisini boss yapar. O yüzden hızlı hızlı kesmemiz lazım. Lan. Bir dakika, şu yukarıya lan olmadı yine. Zıplamaya çalışıyorum. Bir dakika. Hoppa. Çıktık. Tamam. Boss nerede? Heh, şurada. Ha, kayıp. Nereye gitti bu? Tamam. Bu hazır. Oo, gelişmiş M K. Bunu severim. Tamam. <clears throat> Şimdi <clears throat> Rush'a oynuyoruz da ama yani o kadar da şey yapmayalım. Fazla şeye çıkmayalım. Bir dakika, sağa sola bakmaya çalışıyorum. Lan lan. <laughs> Lan. Tepeden biri geldi. Yatıyor galiba ama tam göremiyorum şu an adamı. Bir sprey almamız lazım bunu. O yüzden şu an sıkmıyorum. Bir dakika. Tam net görmem lazım. Orada ya. Bir dakika. Heh, orada. Yok ya, dur bir dakika, şu kitimizi basalım. Adam nasıl görüyor ben? Zar zor şeylerin, otların arasından zar zor görüyorum adamı. Bir dakika, tam açı almam lazım şuradan. Tam görmem lazım. Adam sansın ki ben pusucuyum. Ben korkağım, oynamayı bilmiyorum sansın. Gerçi oynamayı bilmiyorum da zaten. <laughs> Aa, orada. Bir dakika. Tam, tam pusucu. Yat aşağıya. Volk diyor. Bu <clears throat> Volk demek Rusça e, kurt demek oluyor. Bu arada. Lan canımız gitti. Şurada enerjimiz full. Az beklememiz lazım. Canımız biraz daha dolsun. Çünkü salak gibi çıkmayalım. Soldan gelen olabilir. Sağda da evin içinde pusmuş olan olabilir. O yüzden <clears throat> sağa sola arkaya bakarak az bekleyelim. Kitimiz şey yapsın.
Tamam. Tekli moddur ya bu. Pusucu çok olur burada. Yatan çok olur. Valla altı setti diye gördüm. Büyük ihtimal, yani umarım zırhı veya elindeki silahı düşmüştür. Ben, ben silahı anlayamadım. S L R miydi ya? S K S miydi? S L R miydi? Öyle bir şeydi galiba. Ya da M K on iki falan tarzı bir şey mi? Bakacağız. Tekli sıkıyordu ama. Otomatik değildi silahı. Yarı otomatikti. Az önce arkadaşlar bir maça girdik. Valla videoya çekmediğime pişman oldum. Orada kaç kere şey yaptık ya. üç vs bir, dört vs bir attım ben orada. Yani arkadaş da güzel şey yapıyordu. Ee, destekliyordu. Oo, dört çantası düşmüş. Ne kadar değerli bir şey. <laughs> Benim şansım böyledir. Kusuruma bakmayın. Ki adamı aldık. Şimdi sağa sola biraz dolaşmaya çalışıyorum. Silah sesi gelir. Şey yaparız diye. Tehlikeli biraz ya aynı yerde durmak. Şey, e, videoya çekmem lazımdı ama benim telefon biraz eskidi ya. Az bir şey kasmaya başladı şimdiden. O yüzden <clears throat> vallahi video çekerken oynamak biraz sıkıntı. Şu anda da hafiften kasıyor. Eskiden şey vardı ya, Samsung'la oynuyordum. Ee, RAM'i falan düşüktü. F P S'im de düşüktü tabii ki. otuz F P S'ten falan oynuyordum. Ama şeydi, kasmıyordu en azından. Bu telefon şu an altmış F P S ama biraz kasıyor şu an. Hafiften kasmaya başladı. Ya Xiaomi, ne bekleyeceksin Xiaomi'den? Şu sağ taraf evde e, pusan olabilir. Arkayı da kontrol etmeyi unutmayın ara sıra bir bakarak. Sağda şu an evin içinde şey var. E, adam olabilir. Aha. Değilmiş lan. Biri yatıyor sandım ya. Yatıyorlar, oraya geçiyorlar da. Yani tekli mod sıkıntı ya. Tekli mod pusucu modu alışmanız lazım. Ben de çoktan oynamadığım için hep takımlı falan oynuyorum ya. Kendi takımım var ya. Onlarla oynadığım için bir de girsem de dört vs birde giriyorum. Yani pusucu olmuyor en azından diye. Şu boostumuzu fullleyelim şurada. dört vs birde giriyorum. Teklide fazla oynamıyorum. O yüzden <clears throat> biraz teklide alışana kadar biraz sıkıntı. Safe yerden takılmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. Valla silah sesi duyarsak gideriz. Sıkıntı yok. Ha, radyasyon, e, Rozhok tarafa gitmeye çalışıyorum ama Rozhok taraf yani vaz mı geçsem diyorum şimdilik. Çünkü evlerin içinde falan pusuyorlar. Rozhok'un içinde şeyin e, bir dakika şu kasıyor. Şeyine bakayım, grafiğine. Şunu şey yapayım.
Yükseğe alayım verimini. Şey, ee, Rozhok içinde şey tarafta, e, harabeler tarafta pusuyorlar. Kulenin üstünde pusuyorlar. Ne bileyim evlerde pusuyorlar. Pusulan yer çok orada. Ben de pek fazla, fazla alışkın olmadığım için şu an Rozhok'a gitmeyeyim diyorum. Riske girmeyeyim diyorum. Çünkü ne bileyim benim için önemli olan şu an e, biraz onur kasmak. Biraz da şey yapmak. Lan telefon kasıyor ya, ben anlamadım bu olayı. Sizde belki videoda pek fazla belli olmayabilir ama ben oynarken şu an hissediyorum. Benim telefon kasıyor şu an. Neyse. Biraz alışana kadar dediğim gibi ee, pek fazla risk, riske girmemeye çalışıyorum. Ya az bir şey şey yapalım. Ne bileyim tünele mi oynayalım buradan? Oradan gidersek oradan gidersek biraz sıkıntı. Her yerde pusabilirler. Geçen sefer girdim. altı set ya, altı set. Utanmadan geçmiş harabenin oraya pusmuş. Aniden önüme çıktı. Ödüm patladı ya. Ben de M iki yüz kırk dokuzla girmiştim. Bir de dört setle. Biliyorsunuz değişik silahlarla alt setleri kesmeyi seviyorum. O yüzden M iki yüz gelişmiş M iki yüz kırk dokuzla oynadım. Bayağı vurdum adamı ama yakıcıyla da vurdum ama mesafemiz ak-, yakındı. Adamın dürbünü kesilse de no-scope'la da şey yapabiliyordu yani, beni indirebiliyordu. Bir de dört setiz. Zaten dört setin iki mermilik canı var. Fazla şey yok ki. Koruması yok ki dört setin. Vallahi şuralara bakmaya çalışıyorum. Gelen yok ya. O dakikada şey olmuş. on dokuz olmuş. Güzel. Boss vermiş. Vermiştir ya. Şu an biz Rozhok, Rozhok tarafa bir bakalım. Vallahi Rozhok tarafta da pusan oluyor. O yüzden biraz şey yaparak. Aa, boss'u da buraya vermiş. Daha iyi. Evde pusan olursa indirmesin diye şey arkasına geçtim şu an. Duvar arkasına geçtim. Botlar sıkıyor. Eyvallah. Bir yakıcı beş tane de beş tanedir. Kesin. Tamam.
Lan. Bot. Tamam. Oho oho oho. Tamam tamam, sakin ol. Tamam. Tamam. Rozhok'a girmişler bile ya. Pusu pozisyonu almışlar pusucu. Ayak sesini alıyorum şu an. Önümde bir yerde. Tamam, pozisyon değiştiriyoruz. Bunu nasıl alacağız şimdi? Vallahi adam pustu. Oradan göstermez. Şu boost'umuzu bir fullleyelim. Göstereceğini sanmıyorum ama adam önümde. Sesini al alıyorum şu an. Şöyle bir bombayla. Yakala kardeşim. Yat aşağıya. <laughs> Go lobby. <laughs> Pusucunun günü, günü böyle olur ha. <laughs> Vallahi Rozhok'un içinde başka biri olduğunu sanmıyorum. Çünkü adam rahat rahat orada açıkta pustuysa bir bildiği vardır. Kimse yoktur buralarda. Bu büyük ihtimal ya sinek pitten gelen ya da Tokilerin içi... Oo, fişek varmış. Ya da Tokilerin içindeki. Vallahi mermimiz bayağı var. Ben şu an <clears throat> şeye, tünele oynamayı düşünüyorum. Vallahi tünel fight'ına bayılıyorum. Orada pusan da az oluyor. Pusan olsa da indiririz ya. Bir şey olmaz yani. Tünel içinde hiç şeyim yok ya. Tünel içinde dört versus bir bile atarım. Yani hiç şeyim yok. Tünele çok alışkınım. Bir de dürbünümüz de sekiz x. Çok iyi. Vallahi çok seviyorum bu dürbünü. Başka fark ettiyseniz başka bir dürbünle oynamıyorum ben. Gece görüşü kullanıyorum ara sıra ama ne bileyim çok nadir. Fazla kullanmıyorum. Sürekli sekiz x ile oynuyorum. Yakın fight, uzak fight fark etmiyor benim için. sekiz x'im yoksa <laughs> sıkıntı. Çantamız dolu. M K'dan dolu. M K doldurdu çantayı. Kimse gelmemiş. Yat aşağıya. Sen de. <laughs> Valla <laughs> gelmişken onurları toplayalım. Güzel şeyler de veriyor ya buralardan. <clears throat> Arkadaşlar ben e, hızlandırayım. Hızlı hızlı tüneli lootlayacağım. Adam varsa şey yaparım zaten. Normali alırım. on ikinci dakikadaki boss'u da versin. Şu an çıkarsak şu an şey e, pusucu falan vardır oralarda. O yüzden biraz zaman geçmesini bekleyelim. Tüneli lootlayalım. Şey yaparım. Adam varsa da orada fight yapar. Ne bileyim bir şeyler yapar. Ölen ölür, kalan kalır. Bir şey olursa da şeyden tepeden zıplarız oradan. Karanlığın içinden tepeye zıp-, zıplarız yukarıya. Neyse hızlandırıyorum. Tüneli lootlamaya doğru. Hadi gidelim.
Tamam, tünelimizi de lootladık. Tertemiz, doğru düzgün bir şey vermedi ama buna da şükür ya. Bir şeyimiz var. İlk şeye bakalım. Base'e bakalım. Base'den çıkalım. Ee, şeye bakalım. Base'in yanındaki boss'u keselim. Oradan da çıkarım. Ee, görev boss'u. Görev boss'undan sonra da şeye. Ee, Baraks altına. Oradan da çıkışımız yakında. Ama şuralara bir bakalım. Adam olabilir ya buralarda da. <clears throat> Silah sesi falan yok. Boss kesen yok büyük ihtimal.
Valla radyasyona gidecektim de ama ya riske girmeyeyim dedim. Altı setten bir tıfıla düşmek yani zoruma gidiyor. Ödüm patlattı ya bu bot. Pusucu varsa kafa çıkarır dedim ama. Pardon. Vallahi geç saatte çıkarıyorum. Bugün çalıştık baya. Biraz yoruldum galiba. Botlar yok. <clears throat> Tamam. Kimse yok gibi. Bot yok, şey yok. Buraya bizden başka kimse gelmedi. Az önceki çocuk geldi büyük ihtimal. O bizim kestiğimiz var ya bombayla. Pusucu. Oo, tablet bilgisayar. Ne kadar güzel. Ne kadar efsane. Ama altın falan çıkaramadık ama yine. Buna da şükür ya. Önemli olan ölmedik. Kask zırh da az bir şey şey. Kırık. Yakında full rush'a başlarız ya. Tekli modda full rush'a başlarız. Biraz daha alışayım. Bir müsaade edin bana bir iki gün. Full rush, yani şu anda da rush'a oynuyorum da ama ne bileyim silah sesi gelirse. Silah sesi de gelmez. Herkes pusuyor. Bu botlardan bıktım ya ben. La boss nerede? La boss yok. Boss kesmişler. Allah Allah, adam nereye gitti? Allah Allah. Baraks altına. Aa, onu da kesmiş. Kesmiş bile ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Koşalım, belki yetişebiliriz. Vallahi tıfıl biridir ya. Ama tıfıl biri de ne bileyim eee, ben eskiden acıyordum da şu an acımıyorum. Çünkü yani tekli modda falan otların arasına gidip yatıyorlar. Altı setten koşuyorsun ya, direkt sırtına sıkıyorlar. Ama <clears throat> kendi halinde lootunu yapıyorsalar sıkıntı yok. Ama vurmam. Ama yok. Sırtına sıkıyorlar ya, öldürmeye çalışıyorlar. O yüzden sinir oldum ben. Tıfıl olsa bile acımıyorum. Ne olsa acımıyorum. Sıkıntı yok benim için. Eskiden biraz acıyordum.
Fla çok öldüm o yüzden. Aha adam. Dedim ya bak pusmuş. Kime bakıyordu oradan? Allah Allah. Şuradan sağla açılalım bakalım. Adam gösterir mi? Boss kesen farklı galiba ya. Bu boss keseni şey yapıyordu, bakıyordu galiba. İşte böyledir tekli mod. Son saniyeler halen ayakta dört setler dolaşıyor. Pusucu bunlar, yatıyorlar. Maç sonuna kadar yatıyorlar. Maç sonunda çıkıyorlar da işte lootlu adamları kesiyorlar. Yani şey yapıp zahmet edip riske girip, yok bir şey yokmuş zaten. Mavi yanmış. Ya riske girip şey yapıp zahmet edip şey yapan adamları kesiyorlar. Loot toplayan adamları kesiyorlar. Vallahi bir gün ben, ben de deneyeceğim ya. Ama gerçi gerek, gerek yok ya, denemeyeyim. Çünkü hoş, <laughs> hoşuma gider de biz de pusucu oluruz diyorum. Gerek yok. Pusmak güzel değildir. Lan lan. Künyesini alayım ben. Zaten dört set. Zırh düşmüş. Kumaş yok. İyi. Lazım değil ya. İstemiyorum zaten. Saniyemiz yetiyor. Ee, bu asi hırsızı keselim mi? Tamam, saniye yetiyor ya. Bana bir e, ortalama elli saniye olursa çıkışa yetişebilirim. Sıkıntı yok. Vallahi bir altmış saniyede boss kesebilmek çok basit bir şey ya. Keseriz. Hiç sıkıntı olacağını sanmıyorum. Gel bakalım. Tamam. İki şarjör. O iki şarjör de bitti. Güzel. Bu da mor yanıyor. Ne bekliyordun ki zaten? O G otuz altı C. Bunu alırım ya. Satarım. Gelişmiş silah ne bileyim. Bir sürü var ya gelişmiş silah. Giriyorum gelişmiş silahla, e, oynamayı bilmeyen botlara düşüyorum. Hı. dört setlere falan M K ile giriyorlar. Sağlam M K ile falan. Ben de sağlam M K hiç ol- olmadı. Oynamadım yani sağlam M K ile. Ya da bir kere mi oynadım? Yok, onu da oynamadım. Yani hiç oynamadım sağlam M K ile bu sezon. Geçen sezonda oynamadım. Sevmiyorum ya. Ne bileyim, M K dediğin ya gelişmiş olacak ya üstün olacak. Şu anda da üstünle girdim.
Düşerse düşsün. Ama avantajı alalım da sonradan bahane olmasın. Zevkle, keyifle oynayalım lan. Tamam. Çıkışa çıkıyoruz. <clears throat> Bu ne demek oluyor? Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Çok tavsiye ederim. Çünkü gerçekten güzel güzel videolar çıkarıyoruz. Arkadaşlar, bu da bizim envanter. <laughs> Anca bu kadar biriktirebildim. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Ee, o doksan altı tane altın da var. Bunları biriktiriyorum. Satacağım sezon sonunda. Bayağı sandık açacağız. Hadi görüşürüz. Seviyorum sizi. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bay bay.